Adım adım adli sicil kaydının silinme sürecinden bahsedeceğim. Şimdi ilk olarak infazın tamamlanması gerekiyor. Hak yoksunluğunun devam edip etmediğinin kontrolü, şikayete bağlı suçlarda vazgeçmenin olup olmadığı bu hususlarda önemli ve bunun kontrolü sağlanmalı. İnfazın tamamlandığına dair kayıtlar. Bunlar önemli. Nedir işte? E, denetim kararları, ödemeye ilişkin dekont. Başvuru dilekçesinde silme talebi ve dayanağını açıkça belirtilmesi lazım. Yani e, dilekçenizi yazarken e, ne istiyorsunuz? Hani silinme e, zaten başlı başına istediğiniz bir talep ve dayanağı, e, dayanak olarak gerekçelerini açıklamak durumundasınız. Burada kısaca ve özet şekilde anlatabilirsiniz. Dosya incelemesi, her ne kadar sistem e, yani mahkemeye infaz dosyalarını kendiliğinden getirtebilse de eksik evrak veya yanlış bilgi varsa süreç uzayabiliyor. Şartlar zaten oluşmuşsa adli sicil kaydı düşürülüyor. Yani biraz önce saydığı, saydığım hususlarda herhangi bir sorun, sıkıntı yoksa, şartlar oluşmuşsa adli sicil kaydı düşürülüyor ve kayıt arşive alınıyor. Gene bir eksiklik, aksaklık olması durumunda Adli Sicil İstatistik Genel Müdürlüğü'nün sayfasını inceleyip oradan iletişim numaralarından e, genel müdürlüğe ulaşabilirsiniz. Bunda herhangi bir sakınca yok. Yani bir sıkıntı yaşıyorsanız E-Devlet'ten başvuru yaptığınızda ya da dilekçe yoluyla başvuru yaptığınızda e, sonuçların gecikmesi söz konusuysa sonuçtan herhangi bir e, mesela bazen insanlar e, acaba bu ne anlama geliyor? Yani başvuru tamamlandı ne anlama geliyor? Burada başkaca e, herhangi bir şey yazmıyor. Ne yapmam lazım? Nasıl açıklamayı, e, sonucu e, net olarak görebilmem lazım dediği noktada gerçekten orada cebelleşiyorlarsa e, anlamakta e, ilgili müdürlüğe, genel müdürlüğe ulaşabilirler iletişim numaralarından.